Kankilerim selamun aleyküm. GEBLO İLE AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar Ayşe Yengenizin hesabına girmiş bulunmaktayım. <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Bugün neler olacak? Kankiler Ayşe Yengenizin yine dişiyle tırnağıyla biriktirmiş olduğu sandıkları onun izni ve rızası olmadan açacağız kankiler.
Yapmayın Allah aşkına ya. Yapmayın.
doksan altı adet klasik sandık biriktirmiş. elli bir adet de premium biriktirmiş. Ve premium yeni geldi biliyorsunuz. Ayşe Yengeniz de şey düşünüyordu. Premium sandık geldiği zaman ve klasik sandığını yüzlediği zaman kendisi açacaktı o sandıkları ve kendi gözünden videoyu çekecekti. Bizim kanalımızda paylaşacaktı. O paylaşmadan dedim ki bari ben açayım ya sandıkları. Abi çok sinir bozucu bir durum ya. Düşünsenize dişinizle tırnağınızla biriktiriyorsunuz sandıkları. Başkası geliyor o keyfi çıkarıyor abi. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Daha fazla konuşmaya da gerek yok. Ben bir Ayşe Yengeniz'i arayayım o arada. Ve kankiler sizler nasılsınız? Bu aralar yine izlenmelerimiz, like'larımız düştü. Ona bir el atalım be. Hadi şu an videoyu durdurup like atan, kanala abone olan ve bildirimleri açanlar var ya. Adamın dibisiniz dibi.
Adam ya adam ya geldi adam.
Aşkım aşkım.
Papatyam papatyam bulunmaz eşin.
<laughs> Yine ne oldu reisim?
Baban ne yapıyor Ayşe?
Babam bilmiyorum aşkım. Ben yukarıdayım, üst kattayım. Yeni kanalın yorumlarını beğeniyordum. Babam çay içiyordu en son.
Harbi mi?
Hı.
Aşkım şimdi ben sana bir şey danışmak için aradım. Bu GEBLO İLE AYŞO kanalı var ya, P U B G videoları çektiğimiz.
Hı.
O kanalın izlenmeleri düştü. Like'ları düştü değil mi?
Evet.
Bizim ne yapmamız lazım? Bomba bir video çekmemiz lazım değil mi? İzlenmeleri yükseltmemiz için.
Çekelim aşkım. Kral vezir falan çekelim mi?
Hadi gel çekelim.
Harbi mi?
Harbi diyorum, hadi gel de çekek bir video.
Tamam aşkım. Senin aklında bir şey var mı aşkım?
Var var gel. <laughs> Gel gel.
Ne yine ce- çeyiz cezalı, çeyiz parasını harcatmalı bir şey değil mi?
Sen bir gel be reis be. Bir gel aşkım be.
Tamam geliyorum.
Gel Discord'dan ara beni, sana ekran vereceğim.
Geliyorum aşkım. Ekran niye vereceğim?
Sen gel gel.
Dur dur dur.
Geliyorum hadi.
<laughs> Abi üzülüyorum ya. Vallahi arkadaşlar. Vicdanım el vermiyor ama ne yapalım be. YouTuber olunca böyle birbirimize hainlikler yapmak zorundaymışız gibi hissediyorum artık. doksan altı adet klasik sandık çok güzel. elli bir adet premium sandık, bu da güzel. iki adet motor mu? Vay hain Ayşe vay. Bir de gülleri varmış. Ben etkinliklerden popülerlik aldığımda arkadaşlar direkt bana at bana at demesini biliyor ama kendisi atmıyor. Onları da alacağız. Bir de, aha beni arıyor D C'den. Arkadaşlar arıyor ama değişik bir kombin lazım. Böyle saçma sapan bir şey yapalım da. Bak açmadığım için telefondan arıyor. Efendim aşkım.
E aşkım D C'den arıyorum.
Tamam aşkım hemen açıyorum, bir saniyede işim var be. Karakter değiş. Şunu bir Victor Reis yapalım. Buna güzel de bir kombin yapalım. Bir de şuna bir maske taktık mı? Silah deseni de çıkaralım, böyle kalsın.
Aşkım aşkım açmasaydın.
Tamam reis, bir sinirlenme, sana bir ekran verdim. Bir tane arkadaştan ben P U B G Mobile hesabı aldım, tamam mı?
Ulan Ayşe.
Tamam işte ismini AYŞO yaptım. Bu senin hesap değil.
Nasıl? yirmi beş arkadaş, benim yirmi beş arkadaş var.
Nasıl yirmi beş arkadaşlar?
Tamam gülüm, senin hesap değil. Bu aldığım hesapta da yirmi beş ar.
Gir bakayım, hayır hayır şeye gir bakayım, sen şeye gir.
Senin buz diyarın yok muydu?
Var da. Arkadaşlar tıklasana sen bir.
Ya ne yapacaksın reis arkadaşlar? Ben yeni hesap aldım, yirmi beş kişi ekledim. Sen iyi misin?
Ya bak sinirleniyorum bak.
Bu almış olduğum hesapta da bir sandık açılımı yapacağız hep beraber.
Bu benim. Bu benim. Bu benim. Bu benim hesabım. Bu, <laughs> bak bu ziyaret setini gördüm. Ne yapıyorsun sen benim hesabımda yine?
Sen benden gizli gizli popülerlikler mi biriktirirsin ha?
Ya bak ha aşkım bak. Hayır. Hain dom. <laughs> Bak artık hiçbir şeyim.
Ben şu popülerlikleri bir kendime alayım.
Hiçbir şeyim değil. Aşkım zaten sana atacağım ama toplu atacaktım videoda, sürpriz yapacaktım. Atma.
Tamam aşkım, ben de videodayım şu anda ya.
Nasıl atıldın? Nasıl yani?
Şu an videodayız arkadaşlar.
Bak bak. Aşkım nasıl atıldığını bile bilmiyorsun bak. Bir şey atamadım.
Nasıl?
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok.
E motorun nerede şu anda motor?
<laughs>
Tamam, geri kalanını da alırız be gülüm. Bunları da atarız. Little Caesars'lar, şunlar bunlar. Sıkıntı. Oo, kristaller falan da var burada harbiden.
Hayır onları harcama. Ben onlarla popülerlik ol- Güllerimi sakın atma.
Neyse. Asıl amacımız senin dişinle tırnağınla biriktirmiş olduğumu doksan altı adet ve elli bir adet sandığı açmak.
Güllerimi de atma. Sakın. Sakın. Sakın.
Sakın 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 ha.
Sakın. Bak bir şey sö- bir şey söyleyeyim mi hayatım?
İnanmayın siz ona. Öyle bir şey yok.
Tamam bir şey söyle bir şey söyleyeyim mi?
Ben dinlemiyorum. O
Allah rızası için dinle. Ondan sonra ne yapıyorsan yap bak.
aşkım bu kıyafeti çıkartmamız yok mu?
Allah.
Bodyci seti.
Bak Allah.
Bak sen hep spora gitmek istiyordun. Kas yapmak istiyordun işte.
Bak.
Ha sen Mike Tyson diyorsunuz değil mi? Bak bak yapabilir mi Mike?
Ay, ben ne zaman kas yapmak istedim? Deli misin? Ben kas sevmem ya. Hele kızda hiç sevmem. Bir şey söyleyeceğim. Dur bak.
Dilek tutalım.
Bir şey söyleyeyim. Ondan sonra ne yapıyorsan yap diyorum lan. Bir dakika dinle lan aşkım.
Tamam söyle diyorum aşkım. Söyle bak, bodyci setini çıkarıyorum sana.
Bak diyorum ki ben o ben o sandıkları iki yüz yapacağım. Premium'da yüz yapıp
Zınk! Artık çok geç.
ulan sen benim bir sen benim bak konuşamıyorum. Şifremi nereden buldun?
O ben sana bir şey diyeyim mi? Senin mailin bende var ya. Aa, çanta çıkardım, on numara reis. Parlak taarruz sırt çantası.
Yavrum bak çok sinirleniyorum. Sen benim emekle bir bir iki iki biriktirdiğim şeyleri niye ben açamıyorum ya?
Zınk!
Niye sen açıyorsun her seferde ya?
Aşkım ben açayım ki keyfini ben çıkarayım.
Ya ben niye açamıyorum? Ben çıkartmak istiyorum ya.
Sen hep böyle sandıkları dişinle tırnağınla biriktir.
Her sefer
Ben açayım, tamam mı hayatım?
Yitip gidecek ömür.
Keyfini ben...
arkadaşlar bu reva mı? Bu reva mı? Ben açmak istiyordum ya. Ben açmak istiyordum.
Gülüm, cefasını sen çekeceksin, sefasını ben süreceğim. <laughs>
Şimdi ağzına bir tane vuracağım, göreceksin cefayı sefayı.
Ben, ben şaka maka bu sefer güzel şeyler çıkartmamız lazım arkadaşlar.
Açma diyorum sana de.
Odak istiyorum. Odak geldi.
Bak klasiklerin zaten içine ettin ama premiumlara dokunamazsın. Bitti.
Görürsün, dokunuyor muyum?
Premium dokunmayacaksın.
Ya beni deli etme. Nerede ulan premium?
Premium.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Hayır hayır hayır. Tamam aşkım tamam tamam bir şey demedim. Açma açma. Açma kurban olayım açma. Premium'a dokunma ne olur.
Beni sinir etme.
Tamam klasik aç. Klasik aç. Premium çok zor birikiyor. Oğlum ya yüz yapacaktım.
Aşkım ne olacak?
Dört tane kalmıştı lan.
Yine video çekiyoruz. Sen de video çekmek için istiyordun. Sadece senin yerine ben açıyorum.
Tamam da. Kaç çıktı lan?
Aşkım güzel ha.
Lan.
Pembe sevgili başlığı. Gel hayatım bak ne kadar romantik bir çiftiz, görüyor musun?
Lan. Ya bak benim sinirlerimi alma. Ta- Aha eşofman çıktı. Oğlum zaten yıllardır bu eşofmanı giyiyorum ya. Yeter ya.
Abicim o bodyci setini almamız yok mu şimdi?
üç, iki, bir.
Aşkım bak sen açtığın için hiçbir şey çıkmıyor ya. Ben açacaktım ya, gümüş çıkıyor ya.
Allah'tan kork be. Çanta, aa, gümüşlerle aşkım bir daha şuradan gelirsin. Hazine nerede? Buraya tıklarsın. Buraya gelirsin. Aa, tükendi diyor, bunları da almış.
Ya zaten oradan üç üç beş beş alıyordum. Etkinliklerden ala ala biriktirdim. Lan ne zorluklarla kaç aydır biriktirdim ben onları lan. Lan hiç mi canın acımıyor lan?
Harbi ne emek verdim be.
Hiç mi canın acımıyor lan?
Aşkım bir birazcık üzülüyorum ama.
Ben açsaydım bir tanesini. Tamam birazını da ben açayım mı? Birazını da ben açayım.
Hayır olmaz. Olmaz. Benim parmaklarım uğurlu.
Bak senin hesabını çökertirim. Giderim birine hediye ederim bak. Zaten adın da hain domdom. Kimse de anlamaz senin GEBLO olduğunu.
Hiçbir şey yapamazsın.
Beni çıldırtma.
Hiçbir şey yapamazsın. Ben o hesabı çok güzel bir şekilde korumalı hale getirdim.
Arkadaşlar bak gene eşofman verdi. Gene eşofman verdi. Mavi eşofmandan kurtulamıyoruz.
Abi niye güzel bir şey vermiyor bu P U B G Mobile ya?
Ya sen açma artık, açma. Hepsi bitti. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Nasıl ya?
Hiçbir şey çıkmadı ya. Şaka mısın sen ya?
Aa aşkım.
Şuna bak, şuna bak. Lan hiçbir hiçbir şey çıkartamadın.
Kılıç ustası seti.
Tam geri kalanı bari ben açayım. Bak benim şanslıyım ben. Sen şanssızsın bak.
Haklısın. Bak çok haklısın. Bu videoda cidden benim şanssızlığım var kankiler. Sıkıntı yok.
Evet var.
Ama ben bu şanssızlığımı nasıl yenerim biliyor musunuz?
Nasıl? Premium'a dokunma. Sakın ola bak. Yavrum klasiğe bir şey demedim.
Premium'dan bu A V M'yi çıkararak aşkım iyi seyret.
Premium'a dokun.
Bu A V M'yi çıkarıyoruz.
Premium pre, adını kullan. Pe, bak premium sandıklarımı harcama. Tam bitti bak.
Aşkım sinirlenme.
elli tane kalsın. Bak elli tane kalsın.
elli birden bir çıkar kaç kalır? elli kalır.
Bak tamam elli. Tamam kalsın. Kalsın dokunma, ben yüze tamamlayacağım.
Reis bir sakin ol sen, niye bu kadar sinirlendin ya? Alt tarafı sandık be. Benden kıymetli mi olan? <laughs>
Senin hesabını çökertmem mi? Arkadaşlar hain domdom hesabına, tamam mı? İsteyenler bana I D'sini bırakıyor. O hesabı da çalıyorum senden, veriyorum bir tane kardeşimize. Sen canıma yettin artık.
Molotov kokteyli çıkardım.
Ne yapıyorsan yap. Gitti ya.
A V M'yi alıyoruz.
Gitti.
Sen bir arkana yaslan ya.
Emek, emeklerim gitti.
Bu ne oğlum?
Emeklerim gitti.
Aa kompansatör çıktı reis.
Hiçbir şey çıkmıyor. Onu al da. Neyse.
<laughs> Ama lütfen ayıp. Bak biz bir aile kanalıyız.
Neyse.
Bizi ufak kardeşlerimiz diyor ya. Oğlum bu ne lan böyle?
Tamam.
Materyal çıktı.
Ufak kardeşlerimize bir tane şey söylüyorum o zaman.
Modifikasyon.
Kimsenin emeğiyle biriktirdiği şeylere dokunmayın arkadaşlar. Şu an hain domdomun yaptığı kötü bir şey. Sakın örnek almayın.
Abicim ne alakası var ya? on tane sandık kalmış. Ben bu on sandıkla büyük, büyük bir vurgun yapıyorum.
Hem onu kalsın bari.
<laughs> Kalmasın be aşkım ya. Geldi. Geldi o bomba geldi.
Ya yazıklar olsun ya. Hiçbir şey çıkartamadın ya bir de.
Ver ulan A V M'yi.
Hadi çıkartsan canım acımayacak ya. Ya canım acımayacak ya.
Aşkım demek ki senin sandıklarında bence bir problem var.
Açanda bir sıkıntı olmasın.
Hain domdoma şuradan ne yollasam ne yollasam ya.
Tamam bir şey yollama, hak etmiyor bir şey. Hii.
<laughs> İyi hadi ben bilmiyordum nereden yollandığını.
Ya tamam onları yollama. Ben onları biriktireceğim ya.
<laughs> Aşkım tamam harbiden benim moralim bozuldu ama ya.
Ya sen benim kılığımı, kılığımı ne yaptın? Düzelt şunu.
Özel tasarım.
B P ile bunu da açalım mı? Bunu niye açmamışsın?
Açma.
Yeterli B P yok.
Açma. Oğlum on dokuz bin B P bende ne gezer? Ben her şeyi alıyorum B P'lerle. Gümüş alıyorum.
Reis sen harbiden bir insan nasıl bu kadar cimri olabilir ya? üç yüz kırk dört B P ne reis? Bende milyon tane B P var lan.
E, askeri, askeri ne?
O B P'leri harcamam yok mu? Bütün her şeyini harcamam yok mu? Sen yandın. Tamam bak bu sefer gerçekten
Aşkım benim hesapta çift kademeli doğrulamasından tut.
doğrulamaları da yıkarım. Seni de yıkarım.
<laughs>
Beni çıldırtma. O hesabın şifrelerini bana vereceksin.
Tamam. Tamam özür diliyorum, özür diliyorum.
Vermesen de ben bulurum.
Hadi gel bir Livik patlatalım.
Ben bulurum.
Hadi gel.
Ben bulurum. Bütün B P'lerini, sandıklarını bundan sonra ben açıyorum. Duydun mu hain domdom?
Tabii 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 duydum reis, duydum.
Bak arkadaşlar benim de GEBLO Reis'in hesabıma, hesabına girip her şeyi yapmamı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yorumlarda belli edin. Eğer çok istiyoruz gelirse o güvenlik duvarını kırıp senin hesabına gireceğim. Bitti.
Sen hacker misin?
Bu kadar.
Hacker mısın sen?
Hacker'ım macker'ım sana ne?
Samanya.
<laughs> Küçükken çok yapıyorduk ha. Sana ne? <laughs> Sana ne?
Aşkım bu arada gelenler var. Bir yargımızı da atalım ya. Sen o bomba desenleri de falan kuşandın mı bu arada? Boşuna çıkartmış olmayalım aşkım onları sana.
Ne çıkarttı sanki sanarsın şey çıkarttı bir tane bomba deseni, kuşanmadım hiçbir şey, ayarlarım da yok, bana hiç güvenme, bitti bu kadar.
Oy baya kalabalık baya baya. Beni ediyor oğlum, benim kulaklarım niye duymuyor hala ya? Ben iyileşemedim ha aşkım.
Normaldir.
Biri baygın. Bunu da baydım da arkadan birisi bana ateş ediyor. Onu görmedim. Gel gülüm içeri gir. Arkadaşını mı tutuyor la bu havana? Gel bakayım bir aşkım benimle ya.
Gelmiyorum, İnşallah seni orada vururlar.
Aldım bunu da.
Keşke alamasaydın.
Bunu da çek. Bunu da çek. Tamam. Aşkım ayıp ediyorsun. Cidden sanki düşmanınım ben seninle.
Bak yanında bile değilim. Niye? Çünkü sandık açıyorum. Umurumda değilsin.
Benim senin sandıklarını açtığım gibi mi? <laughs> Karşıya bakıyor musun?
Bak. Bulut.
Ne bulutu ya?
Havada bulut. Sen artık Ayşe'yi unut.
Ya ne alakası var bu aşkım be? Gel benimle.
Bulut işte, bu ne?
Şey buluta benziyor mu bu? Gir.
Neye benziyor? Bulut var tepesinde.
Benimle içeri gir.
Sen de hiçbir yere...
Nereye kayboldum?
Nereye git? Nereye?
<laughs> Gel gel.
Bu ne lan?
Gel yukarı gel reis, loot'a bak. Ney? Baksana sen de romantik manzarada bir an hani.
Bu muydu?
Ya ama beni deli etme şu. Seni çıkardığım molotofla yakarım bak. Ama burada silah kullanılmıyor değil mi?
Sen hiç zahmet etme. Aha kullanam.
<laughs> Sen de alamadın.
Seni var ya.
Haydi reis, bunu gösterecektim işte. Çok değişik bir şeydi. Hadi gidelim. Gülüm önümde ejderha var.
Yo, hiçbir şey yok önünde.
Sen şaka mısın ya?
Adam var adam.
Bunu aldım da kalabalık sanki.
Uzağım sanki sana.
Birini daha baydım. Karşıdan geleni de sen vur. Bak şu ağacın arkasından.
Nerede görmüyor.
Onu da aldım. Gençler kendinize iyi bakın. Bir dahakine ejderi uyandırırken.
Bu ne lan?
Aşkım bu ne lan harbiden?
Ben bunu ilk defa görüyorum ha.
Aa buradan dilek mine tutuluyormuş. Doğru bak, dilek tutuyorum şu anda. İyi güçlendirelim bakalım.
Bana bir şey oldu. Işık çıktı benden.
Bana da bir şeyler oluyor lan.
Oy, havai fişeği. Ne oluyor lan?
Abi bilmiyorum da güzel bir şeyler oldu herhalde.
Bende ışıklar yanıyor hala, sende yanıyor mu?
Aşkım geçti geçti ışıklar. Uyandık bak sabah oldu. Ama aşkın nasıl oynuyor bu oyunu? Delikanlı gibi.
Sana sinirliyim.
Ah.
Bana bir şey sorma.
Motor mu lan o karşıdan gelen? Uçuyor oğlum adam aşkım.
Nasıl uçuyor lan?
O kim oğlum?
Beni kim vurdu? Beni kim vurdu? Yakın yakın.
Onu bayılttım.
Biri daha var. Biri daha var kayanın arkası.
Onu da aldım aşkım. Pro shot'la leader.
Hadi kaldır, ışık çıkıyor benden, çabuk adamlar gelecek. Çabuk bu.
Bilemem.
Bak şimdi adamlar gelirse ve ben ölürsem sana çok sinirlenirim.
<laughs>
Çabuk. Benden niye ışık çıkıyor ya?
Ay! Adam geldi sandım.
Rahmetli olduk.
Harbi diyorum sana var ya.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Adam sandım fos çıktı. Zıttırı pıttık adamla gel buraya gel buraya.
Gülüm ben seni böyle ezebilir miyim? Çok merak ediyorum. Böyle. Zınk.
Yavrum ölüyorum. Bak beni kurtar. Beni kurtar. Adamlar gelecek. Kurban olayım beni kurtar. Yapma bana şu hareketleri. Bak bana şu... Ben geriliyorum.
Ölüyorum.
Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Beni biraz anla. Ayşo.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Git. Nereye gidecek? Nereye gidecek? Hadi git bakayım nereye gidecek?
Babamın yanına.
Aa, adamlar geldi reis.
Tamam kurtar bak ölüyorum vallahi.
Ben gideyim bir şunları vurup geleyim.
Aşkım lütfen tutma.
Tamam öyle dediğin için geldim be. Hiç de vicdan yapamıyorum biliyor musunuz?
Tabii hiç yapamaz. Hiç vicdansızlık yapamaz. Adının hakkını da öyle bir veremez ki diyeceğim ama verir.
Ne oluyor lan orada?
Ne oluyor lan? Baygın var.
Oy, karşıda iki kişi. Gördüm. Aa, nasıl ölmediniz lan siz? Abi bu arada sana bir şey diyeyim mi aşkım? Benim hassasiyetler gitmiş. Bakın arkadaşlar gitmiş.
Kaya kaya.
Yo yo şu ağaçta aşkım.
Yo biri geçti evin arkasına sanki.
Ben vurdum hayatım onu. Çoktan vurdum.
Öldüler mi?
Yok şimdi yanacak. Helalsin. Tarık kardeş.
Arabamız nerede?
Onu da ben alayım.
Ben mi alacaktım bir de? Dur binemedim bak.
Binemediysen koşarsın aşkım. Aha öldüm lan.
Ye- Bu adamlar nerede ya?
Vallahi bilmiyorum. Adam aramaktan artık gına geldi ha bana.
Bak ben enerjimi doldurdum. Senin yüzünden yine gitti.
Arkadaşlar bu arada farklı oyunlar oynadığımız yeni bir kanalımız daha var. Onu da bilmeyenler için ismi Oyuncu Çift Günlüğü. Açıklama kısmına bıraktık. Abone olmak isteyenler olabilir. Hani P U B G'den sıkılmış olabilirsiniz. Biz o kanalda hep farklı oyunlar oynuyoruz.
P U B G'de sandıklarımı açıyorsun ama orada aa adamlar.
Al. Aşkım çarpışmaya hazır ol. Zınk. Aha beni vurdu. Aşkım alırsın. Son bir, son bir, son bir. Sakin ol. Arabayı patlatsan bile alırsın. Alırsın ya. Benim bildiğim ben şu alır.
Bir saniye.
Ya molotof at, bomba at, bir şey at. Ya ölmedi. Öldü şimdi. Başkası ateş ediyor. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Aşkım nasıl bir... Aa, aa canlanma hakkımız da bitiyor. Vurmazsa canlanma hakkımız biter.
Nereden ateş ediyor bak.
Öldük. Tamam ben doğabilirim herhalde.
Beni de öldürsün. Hadi beni de. Hadi hadi. Oh be ben de doğuyorum.
Herhalde. Ama ben doğdum. Ha gördüm. Aşkım beni baydı. Ya oğlum nasıl?
Yapma bunu.
Aa nasıl vurdu lan beni öyle bitirdi? Bir seviye kaskım yeleğim var diye.
Uzi var elimde. Nerede olduğunu da görmüyorum ha.
Ah be oğlum.
Nerede olduğunu tarif etsene.
Aşkım ileride ileride. Yolun karşısında. Ama görebilirsin de buradan. Bak orada orada orada.
Çok zor. Uzi'yle çok zor. Biraz da eve doğru yaklaşsaydım. Bak yaklaş eve doğru. Alan dışı herhalde o. Ya on numara oynadık da kankiler. Bu Kamil nereden çıktı? Gülüm böyle çok açıktan koşarsa ölürsün değil mi? Bu, bu ne?
İki tane de burada varmış, görmüyor musun?
Görmedim be gülüm ya.
Sen, senin yüzünden.
Ama alırdım. Vallahi alırdım.
Senin yüzünden. Oh iyi ki öldük.
İyi ki öldük mü? İyi ki ben de o sandıkları açtım ulan.
Çıkıyorum ya, yeter ya.
<laughs> Neyse kankiler, on iki kill bende, dört kill Ayşe. Toplamda on altı kill, saçma sapan bir ölüş. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayşe İngilizce sinir hücreleriyle var ya oynamaya devam edeceğiz. Her videoda oynayacağız.
Arkadaşlar hain domdomun sinir hücreleriyle oynamamı, güvenlik duvarlarını kırmamı ve onun hesabını ele geçirmemi isteyen kardeşlerim yo, yo, bak şu an konuşamıyorum. Yorumda belli etsin. Ben sinirlenince asla konuşamam arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Çok sinirliyim.
Kendinize iyi bakın kankiler.